Günaydın hafta sonu devam ediyor. Stüdyomuzda kıymetli bir konuğumuzu ağırlayacağız demiştim bültenimizin başında ve şimdi işte konuğumuzla aslında son günlerde bütün Türkiye'nin konuştuğu, merak ettiği bir konuyu değerlendireceğiz. Uzmanından öğreneceğiz. Mimar Ece Gürel'in vefatıyla gündeme geldi. İşte cadılık eğitimi, spiritüel bazı eğitimler, e, falcılık ya da başka şeyler. Yani insanlar bir şekilde manevi bir boşluk nedeniyle bu tip eğitimlere yönlendiriliyor ama bilimsel bir temeli yok ve çok kolay da sertifika alabiliyorlar ve bu insanlar da işte maalesef bu kişileri yanlış yönlendirdiği için de Mimar Ece Gürel'de de olduğu gibi ölümlerle de karşılaşabiliyoruz. İşte bütün bunları konuşacağız. Doçent Doktor Hakan Öğütlü ile, çocuk ve ergen psikiyatristi ile hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar hocam. Ee, yani aslında son günlerde e, sıklıkla konuştuk, gündeme geldi yazılı basında, görsel basında ve neden oldu dedik. Mimar Ece Gürel kayıptı, bulundu ve sonrasında işte cadılık eğitimi aldığı ortaya çıktı denildi. O eğitimi veren kişinin bazı açıklamaları oldu ve bu da hemen bize bazı soru işaretlerini beraberinde getirdi. İşte bu spiritüel eğitimler alınıyor. E, cadılık eğitimi diyebiliyoruz buna, astroloji ile ilgili eğitimler diyebiliyoruz. E, bir şekilde bu çarkın içine giren bazı insanlar var ama neden girdiklerini aslında şimdi sizinle konuşmak istiyorum. Yani oradaki boşluğa biz manevi boşluk diyoruz ama doğru mu ifade ediyoruz?
Tabii hatta spiritten başlayalım. O spirit kelimesi her yerde geçiyor.
Tabii ki.
Aslında ruh, nefes aslında. Bunun böyle bir anlamı var.
Hı hı.
Hepimizin fiziksel ihtiyaçları var ama bir taraftan ruhsal ihtiyaçlarımız da var. Bunları da gidermemiz gerekiyor. Mesela manevi ihtiyaçlar bunlardan biri aslında baktığımızda. Ve bunu gideremediğimizde işte hayatın anlama arayışı içinde gezerken bir yandan bir yandan da kendimizi yalnız hissediyorsak bir aidiyet oluşturmak istiyoruz. Bir yere bağlanmak istiyoruz. O manevi ihtiyaçlarımızı gidermek istiyoruz derken bazen kendimizi böyle şeylerin içinde bulabiliyoruz aslında bakarsak.
Hı hı.
Tabii burada mistisizm de devreye giriyor. Bu ne aslında? İşte Allah'la, Tanrı'yla ya da işte evrenle bir bağ kurma ihtiyacı. Çünkü gerçekten hepimizin evet dışsal bir sürü faktörü var aslında baktığımız. Hani para için ya da işte başka şeyler için yaşayan çok fazla insan var ama o iç motivasyonu sağlayamayınca insan, o anlamı koyamayınca içine yaptığı her şey boş gibi geliyor. O boşluğu doldurmak için aslında bunlar devreye giriyor bir taraftan baktığımızda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani orada farklı farklı hani inançlar, farklı ifadeler var ve bunların aslında maalesef hani şeylerin dışındaki, yani tabii ki dinler var, farklı durumlar var ama burada konuştuğumuz şey biraz daha böyle pseudoscience dediğimiz bu yalancı bir bilim.
Hı hı.
Yani tamamen içi boş. Aslında hani yapılmaması gereken bir şey ama sosyal medyanın da etkisiyle, bir taraftan da tüketim çılgınlığıyla maalesef oraya doğru insanları aslında itiyorlar.
Yani zaten bu akımın, spiritüel bir akım desek, o akımın başındaki kişiler de çok normal düşünen kişiler olmadığı için aynı görüşü başkalarına empoze etmek istiyorlar herhalde, değil mi? Yani o hedef kitle kim?
Şimdi bir, ya bunu yapan aslında iki grup var diyebiliriz.
Hı hı.
Yani biri gerçekten daha çok kendi çıkarları için uyduran, biraz daha hani buradan e, menfaat sağlamaya çalışan kişiler. Ama bir diğer grupta gerçekten hani fayda gördüğünü zannedip bunu yaymaya çalışan, duyuran kişiler aslında baktığımızda bu grup daha riskli. Çünkü muhtemelen bu kişiler aslında daha çok psikiyatrik rahatsızlığı olan ve aslında arayışları farklı farklı çevrelerde bulan kişiler. Ona çok canı gönülden inandığı, inandığı için bu sefer çevresindeki insanları da arttırıyor.
Peki hocam nasıl inanıyor? Yani e, işte bu bir mucize gibi bir şeyle karşılaşıyor. İşte bak bu, ben buraya gittim, işte böyle bir mucize oldu. İşte şunu bildi, bunu bildi, böyle şeyler var. Ya da işte bu buna başladım, hayatım tamamen değişti. İşte o enerji falan e, denilen şeyler var ya, işte e, pozitif enerji alıyoruz gibi falan. Yani orada da bir değişik bir kandırmaca, bir aldatmaca yok mu?
Kesinlikle tam da o aslında insanın kriz dönemine denk geliyor.
Evet.
Tam o insan işte o an kendini arayış halindeyken, işte bulmaya çalışırken bir anda hani böyle bir boşluğa düşüyor aslında. Kaygı oluyor, o an böyle paranoid düşüncelere kapılıyor. Böyle bir kriz içindeyken bunların bir kısmı en sonunda o krizin sonunda o aslında spiritüel çılgınlığa dönüşüyor.
Hı hı.
Kimisi maddenin etkisinde, kimisi o an o inançların etkisinde böyle bir transa geçiyor. O, o çılgınlık esnasında ne oluyorsa ona inanıyor aslında. Yani bunlar aslında gerçekçi olmayabilir.
Hocam o zaman bunun bir e, işte yasaklı madde bağımlılığından da bir farkı yok değil mi?
Yok. Tabii.
O bir boşlukta ona bağımlı oluyor.
Hatta
Oradaki de bir boşlukta buna bağımlı oluyor.
işte şaman ayinlerine gidenler var yurt dışına. Yani orada madde alıyorlarmış. O maddenin etkisindeyken ona giriyorlarmış vesaire. Çeşit çeşit aslında farklı farklı bir, bir yana enerji uygulamaları var. İşte o kadar çok şey duyuyoruz ki artık. Yani büyüdü gitti, kuantum oluyor, o oluyor, bu oluyor. Doğumla ilgili.
Hocam işte çığlık kampları var. İnsanlar gidip kampta çığlık atmak için e, binlerce dolarla, hem de bu ücretler.
Tabii.
E, biz de biraz önce gazetede okuduk. E, yani böyle ciddi bir maddi fedakarlık da var aslında orada. Yani çığlık atmak için üzerine bir de para verilen bir şey var. Yani aslında yine şuna gelmek istiyorum. Biz sizinle hep e, daha önce konuk aldığımızda da e, aslında her konunun temelinde aile, çocukların yetiştirilmesi, doğru yönlendirilmesi, işte o boşlukta hissetmemesinin öneminden bahsediyorduk ya, işte o aile kavramını kuramadığımızda ya da o manevi başlı, boşluğu dolduramadığımızda bunlara gidiliyor demek ki.
Tabii bir kısmı gerçekten böyle o ihtiyacı gidermek için, o yalnızlığı ya da işte dolduramadığı o boşluğu aslında gidermek için gidiyor.
Bir kısmı gerçekten hani kaygı ya da depresyon. Hani bir şekilde rahatlamak için aslında ait hissetmek için gidiyor. Bir kısım ise daha ciddi. Onlar daha çok işte şizotipal kişi olabilir, hafif psikotik ataklar olabilir. Onlar inanıyorlar.
Hı hı.
Hani bu işte büyüsel düşüncelere gerçekten böyle olduğuna inanıyor. Ve çevreyi de inandırıyor ondan sonra bunun gerçek olduğuna. Böyle böyle aslında gerçek olmayan bir şey yayılmaya başlıyor. Sosyal medyanın etkisiyle de denetimsiz olunca işler büyüyüp gidiyor, patlıyor. Hani o kadar takipçili, yüksek takipçi sayılar var ki insan bir şüpheye düşüyor. Acaba doğru olabilir mi? Ama bilimsel hiçbir temeli yok. Herhangi bir kanıt yok, dayatılmış herhangi bir şey yok.
Evet, bilimsel değil.
O yüzden zaten yalancı bilim diyoruz biz bunlara. E böyle olmayınca da tabii ki altyapısı olmayınca e bu kişiler hani bir kısmı mecburiyetten artık o işe girdik deyip inanmakta kalıyor kendine. Ya da işte o alanda kendini iyice geliştirmeye çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor ne varsa. Ama bunlar gerçek bilgi bile değil.
Bir umut tacirliği de var hocam. Örneğin işte çocuk sahibi olamayan bir ailede işte ben bu eğitime gittim, işte bu terapiye katıldım, sonrasında işte çocuk sahibi oldum. İşte yok dediğiniz gibi işte o değişik şamanizm falan, yani böyle çok garip e, yurt dışındaki şeylere katılıp sonra işte e, işte çakralarımı açtım falan gibi, değil mi? Böyle terimler var hocam. E, ama ya bunun terapi adı altında lanse edilmesi de e, hem hukuki olarak hem de bilimsel olarak aykırı bir şey değil mi? Terapiyi sadece siz yapabilirsiniz.
Öyle. Aslında öyle <laughs> ama burada görüyoruz ki insanlar hem aslında psikiyatri, burada tabii birkaç faktör var.
Evet.
Bence psikiyatrik rahatsızlıkların damgalanmasından da insanlar çekiniyor. Yani ben aslında buna sahip değilim, böyle bir şey değil. Aslında bunu ben farklı bir şekilde çözsem giderebilirim diyor.
Hı hı.
Bir, bu ihtimal var. Bir kısım gerçekten psikiyatrik hani durumlarda olmasına rağmen bunu kabul etmiyor. Bir kısım da tabii ki tedaviye ulaşmakta güçlük çekiyor. Böyle gruplar var ama bunlar bir şekilde sağdan soldan duyduklarıyla öyle böyle oraya gidiyorlar. Aslında terapi değil, herhangi bir bilimsel kanıtı yok, herhangi bir ülkede aslında bunun kanıtlı olduğuna dair bir şey yok. Ama öyle güzel duyuruluyor ki yani baktığınızda bir sürü kanıtı varmış gibi, bir sürü etkinliği varmış gibi işte diğer insanlar anlatıyorlar. Anlatanlar belki aktör zaten. Hani böyle böyle şeyler yaşadım, şöyle şöyle oldu, hayatım değişti diyor. Yani bu kadar ciddi bir değişikliği görünce insan o umuda kapılıyor. Bir de çaresizseniz, gerçekten bu rahatsızlıkları yaşarken o boşluktaysanız bir anda oraya inanıyorsunuz gerçekten. Bir sürü hani yabancılarda da var böyle işte farklı işte bahsediyorlar, farklı tarikatlara giden, farklı şeylere giden, hani yurt dışında da çok fazla duyuyoruz.
Kesinlikle. Bir de hocam yaşam koçluğu diye bir şey var. Yani yaşam koçu olmak için o kişinin de bir bilinç düzeyi ya da ruhsal düzeyinin e, biraz iyi olması gerekiyor herhalde, değil mi? Yani şimdi yaşam koçu olarak ben size gelirim çünkü psikiyatristsiniz ve bendeki eksiklikleri ruhsal ya da e, işte zihinsel olarak farklılıkları bana tespit edip söyleyip beni tedavi edebilirsiniz. Ama yani bir ilkokul mezunu, hiçbir tıbbi eğitim almamış, bilim dışı, çağ dışı bir şekilde bana nasıl yaşam koçluğu yapabilir?
Yani düşünün, siz sanki gerçeği değerlendirme yetisine sahip değilsiniz. Kendi kararlarınızı kendiniz alamıyorsunuz. Bir koç sizi yönetiyor gibi düşünün.
Evet.
Aslında biraz böyle durum. Ha şöyle olabilir mesela, dikkat dağınıklığınız vardır, odaklanma güçlüğünüz vardır. Ha birisi gerçekten size yolu açabilir, gösterebilir, yönlendirebilir, güzel.
Ama bilimsel olacak.
Bilimsel olacak tabii, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu koçluğu kullanıyoruz tabii ki orada.
Hı hı, hı
Ama burada hani durduk yere hani yaşam koçuna ne kadar ihtiyacımız var o da şüpheli. Hani hayatımızı her tarafımızı yönetsin diye.
Niye böyle bir moda var?
Muhtemelen o da popüler trend. Yani bir, aslında trend çılgınlığı dediğimiz bir şey duyuyoruz. Onda var, bunda var. Ben de gideyim. Hani bir yandan tabii ki o psikoterapinin getirdiği aslında o ihtiyaçları yerine koyacağına da inanıyoruz. Biriyle bağ kurmak istiyoruz. O ihtiyaçlarımızı da giderilsin istiyoruz manevi olarak ya da işte yakınlık arayışı. O kadar çok faktör var ki aslında. Ve o yakınlığı belki de o kişiyle kuruyoruz.
Hocam ama eski dönemlere baktığımızda yaşam koçu diye bir şey yoktu ama bizim annemizle babamızla ettiğimiz bir sohbet vardı değil mi? Çok yakın bir arkadaşımız, dostumuz varsa kardeşimiz, abimiz, ablamız vardı ve onunla sohbet etmek zaten yaşam koçuydu ve ona hayat tecrübesi diyorduk. Onlar bizi hem e, hayata hem manevi olarak da hazırlıyorlardı. Yani bizi yönlendiriyorlardı. Şimdi hep konuşuyoruz ya yine kalabalık yalnızlık diyoruz.
Aynen öyle.
Yani acaba o yalnız olmak, bu sosyal medya, işte sürekli internet başında olmak mı bizi bunlara itiyor?
Bence hem tabii pandeminin etkisi çok şey değiştirdi. Sosyal hayatımızı bitirdi orada. İkincisi aile yemekleri, işte aile bağları yavaş yavaş kopuyor. Mesela yemek ortamında hep birlikte oturur yerdik mesela, konuşurduk, sohbet ederdik ama o da yavaş yavaş gidiyor.
Hı hı.
İşte batılılaşmanın etkisiyle daha bireyselleşmeye dönüyoruz. Bu sefer de bunun acısı karşımıza çıkıyor aslında. Tabii aile bağları çok güçlü olması lazım ki yani aile her an yetişebilsin, böyle bir şeyin farkına varabilsin. Süreç oraya gitmeden. Hani bu olayda da görüyoruz. Muhtemelen hani öncesinde yaşanan bir işte mobbing ya da zorbalık bir olay var. Ya tabii ki o da ister istemez zor bir durum ortaya çıkarttı.
Hı hı.
Belki psikiyatrik bir soruna itti. O kişi de rahatlama ihtiyacını farklı şekilde giderdi. Ya da işte ciddi bir tanıya döndü ve direkt inanarak gitti zaten. Ama bir şekilde olay maalesef olumsuz sonuçlandı. Ve bu muhtemelen ilk olmayacak bunlara engel alınmazsa. Daha da fazla artacak çünkü onlar, şimdi çok enteresan, mesela psikiyatrist ya da psikologlardan daha popülerler.
Evet.
Sosyal medyada mesela görüyoruz bunları. Çünkü başka bir şey vaat ediyor. Olmayan bir şey vaat ediyor. E, dikkatinizi çekiyor. Bakıyorsunuz, evet ya böyle bir şey varsa direkt kurtulacaksınız. İşte tedavisiz, ilaçsız, terapi almadan kurtulacağınız bir şey gibi geliyor ve kanalize oluyorsunuz istemeden.
Sonrasında da işte maalesef olumsuz haberlerle karşı karşıya kalıyoruz. Yani aslında altını çizmemiz gerekiyor. Mesela bu şifacılar, işte buna şifa, her derde şifa, özellikle hani kronik rahatsızlığı olan ve çaresiz olan insanlarda umut tacirliği yapan, işte adına değişik değişik isimler takan kendine, işte özellikle şifacılar. Bunlar da ve sonrasında da aslında belki de iyileşecek şeyler de ölümle sonuçlanabiliyor değil mi?
Aynen öyle, hem de bir inanç gelişiyor. Tabii şöyle bir şey var. Yani dini açıdan da dine inancı da sarsıyor. Bu kişilere hoca deniyor. Yani değil olma, hoca hoca falan değil işte üfürükçü, <laughs> işte şifacı, hoca, bucu vesaire aslında değil. Hani farklı şeyler, işte maddi kaygılarla, farklı şeylerle yapılan meslekler gibi ama değil, meslek de değil aslında bunlar. Ve gizli yapılıyor, işte gizli kapaklı yapılıyor, ne yapıldığı belli değil.
Kesinlikle. İllegal.
Tabii ki yani kim bilir hani belki istismar ediliyor kişiler.
Hı hı.
Farklı şekillerde cinsel ya da fiziksel bilmiyoruz. Yani o kadar çok aslında açık var ki gizli kapaklı olduğu için de yani bu kişilere de kesinlikle tabii ki güvenmeyelim. Yani bu hani klasik bir hoca ya da farklı bir şey değil aslında.
O bizi maalesef çok kötü olumsuz etkiliyor.
Kesinlikle. Peki hocam bu sertifikalar var ya, yani e, dediğiniz gibi sosyal medyada koyuyor, şu sertifikam var, bu sertifikam var. Hep de o sertifikalar işte ruhsal, yani sizin alanınıza giren şeylerle ilgili olduğu ifade ediliyor. Şimdi bir psikiyatrist olarak o sertifikayı almak o kadar kolay değil, değil mi? Ve herkese de verilmez. Belli bir e, eğitimden geçmek gerekiyor değil mi hocam?
İşte maalesef hani herhangi bir uygulamadan bir sertifika tasarlayıp direkt hani onu oluşturup verebiliyorsunuz.
Hı hı.
Hani kimsenin haberi yok, katılım sertifikası, o sertifika, bu sertifika. Ama bizim sertifika dediğimiz şeyler esas mesela bir bilişsel davranışçı psikoterapinin eğitim sertifikası, işte Amerika'dan ya da Avrupa'dan alıyoruz biz onu.
Hı hı.
En az beş yıllık eğitim, artı işte on tane hasta görme, artı dört yüz elli saat eğitim alma, şu kadar saat uygulama vesaire vesaire, böyle acayip bir kriter listemiz var.
Ve onun için de psikiyatrist ya da psikolog olmak gerekiyor değil mi?
Ve onun mesela diyelim yaptığımız ses kayıtlarını da dinletip puanlattırıp geçersek alabiliyoruz biz onları. Hani o kadar ayrı denetimden tabii ki
Yıllarınızı verdiğiniz şey. Orada bir dakikalık bir şeyle ve dediğiniz gibi milyonlarca insanı etkileyebiliyor ve bir akım haline dönüşüyor. Peki aslında şöyle de bir e, yola çıkmıyor mu işin sonu? E, orada ruhsal olarak kendini iyi hissetmeye çalışırken tekrar size geliyor.
en son geliyor tabii.
Yani vefat etmezse size geliyor.
Geliyor ama bazen maalesef de iş işten geçiyor artık. Ciddi bir rahatsızlığa dönüştüğü için bu sefer işler daha kötü oluyor.
Hı hı.
İşte yatışa gidiyor, farklı farklı ilaç tedavileri ya da işte terapiler kullanmak zorunda kalıyoruz. Yani ne kadar erken fark edilirse, bize ne kadar erken başvurulursa, daha kendini de damgalamadan. Ya sonuçta hepimiz insanız. Dönem dönem ihtiyaçlarımız oluyor böyle şeylere. Baskı altında kalıyoruz, travma yaşıyoruz, yalnızlık hissedebiliyoruz ya da herhangi bir psikiyatrik rahatsızlığımız olabilir o dönemde. Bu dönemseldir, hani tedavisini sağlarız. Terapiyle, ilaçla vesaire ve bunu çözebiliriz aslında. Yani bu daha çözümsüz bir yola doğru gidiyor. Hem maddi olarak birçok para ödemek zorunda kalıyoruz o şeylere. Yani olduğundan çok daha yüksek miktarlarda. Hem işte manevi olarak o boşluğumuzu da doldurmuyor. Farklı inançlara doğru kayıyoruz.
Hocam herhalde birazcık şeyi yitirdik. Hani sabretmek, tevekkül etmek, biraz dua etmek. Yani evet, bilim elbette var. Kuşkusuz tıp, bilim, saygımız sonsuz ama insanın kendi ruhunu ayakta tutması için de o değerlere de sahip çıkması gerekmiyor mu?
Tabii.
Yani birazcık bazı şeylerde ben bunu işte cadılık eğitimiyle çözeceğim, işte şifacıyla çözeceğim yerine birazcık da böyle duayla, işte o sabırla, tevekkülle aşmak da doğru olan değil mi? Yani birazcık bence bunu mu kaybettik de buralara gidiyoruz?
Biraz da öyle bence. Ki onun da etkisi var.
Evet, bilimsel olarak elbette konuşuyoruz ama bu yanı da var değil mi?
İnanç kısmı da var tabii ki. Yani kendi gördüğümüz, ailemize gördüğümüz örf inanç, adetlerimiz, işte inançlarımız, işte yetiştiriliş tarzımız, o kadar çok faktör var ki.
Kesinlikle.
Tabii ki yani bu inançlarımız doğrultusunda yaşamak aslında bizi daha da güçlü kılıyor. Yani bu da aslında bir, şimdi biz well-being, işte iyilik diyoruz aslında buna.
Hı hı.
İyi olma hallerinden bir tanesi de o spiritüel. Artık inandığımız değer doğrultusunda yaşamaya çalışmak.
Hı.
Orada belki yetiştirilişimizde, belki aile yapımızda işte orada bir boşluk varsa o boşluk dolmuyor aslında. İşte bunu belki küçük yaşta sağlayarak aslında ilerlemek lazım. Artık hani nasıl yönlendirmek istiyorsak çocuğumuza, Tamam hani yönlendirmeden de ilerleyen yaklaşımlar var. Ama bir şekilde de hani kendi inançlarımız doğrultusunda çocuğumuzu da bu şekilde büyütmek aslında iyi olabilir geleceği açısından.
Hocam mesela insanların şuna inanması mantıklı mı yani? Yani kendi adıma mantıksız geliyor ama bilimsel olarak da sormak istiyorum. İşte şu rakamları peş peşe söyleyin size para gelsin. İşte e, bugün herkese affediyorum de buna inan. İşte bugün işte evrene bu mesajı yolla sana bu gelsin. Ya bunlar mantıklı şeyler mi?
Değil yani.
Yani böyle olsa o zaman hepimiz bu rakamları yan yana getirip e, evrene olumlu mesaj verip her istediğimizi elde edebiliriz.
Tabii.
İşte bence bu sürüklüyor insanları, değil mi?
Zaten öyle olsaydı başımıza bu kadar felaket bela gelmez aslında. Madem o zaman olmasın diyelim her gün ve olmasın. Oluyor yani. Hatta felaketler en beklemediğimiz zamanda oluyor. Bir anda geliyor başımıza ya da işte bu tarz olaylar ya da işte o zaman herkes zengin olmalı, herkes refah içinde olmalı ama değil, dünya böyle bir dünya değil.
Kesinlikle.
Olamaz da. Hani böyle sayılarla ya da işte vesaire ben evrenin anlamını çözdüm diyemez ama işte bu şizotipal kişiler, kişilik bozukluğu diyelim biz buna.
Hı hı.
Onlar buna inanıyorlar. Böyle çözdüklerini.
Ve hocam o insanlar çevresindekilerini de inandırıyor mu?
İnandırıyor kesinlikle.
Yani öyle bir şeyleri var değil mi? Hipnoz mu ediyor? Yani kendisi bunun olduğunu işte kanıtlarım diyor ve çevresi ardından binlerce kişi geliyor. Mesela ormanda çığlık atmak için binlerce lirayı verecek insanların gerçekten ruh ve e, zihin sağlığının normal olduğunu düşünmek çok güç.
Yani düşünün işte bir taraftan dışsal faktörler dedim ya, para kazanıyorsunuz, durumunuz iyi.
Evet.
Hani belki gayet iyi bir statüdesiniz ekonomik olarak ya da mesleki olarak ama o taraf so işte bu iç boşluk var yani orada tamamen belki yalnız işte ilişkisi yok, bir yakın şey de yok.
Yine boşluk var işte.
Bu sefer bir yere kanalize olurken onu duyuyor. Acaba bir, çabuk bir çözüm mü, oraya gidiyoruz. Biraz da hani gerçekten o dediğim gibi küçükten aslında yetiştirmemiz lazım çocuklarımızı ki aslında.
Evet hocam, buraya biraz değinelim.
Tabii.
Yani şimdi e, biz bunları yapmayın etmeyin diyoruz ama e, çocuğun rol modeli annesi ve babası böyleyse o çocuğu nasıl ona yönlendireceğiz? Yani biraz anne baba ya da o e, çocuğu yetiştiren kişinin e, dikkat etmesi ya da ne bileyim bir önlem alması gerekmiyor mu?
Hem o ya bir taraftan hem ilk aşamada okullarda bir bilimsel okul yazarlık eğitimi de verilmesi lazım. Ya böyle bir şey, bu gördük, bu terapiyi bir çocuk nerede araştıracak? Bunun kanıtlarına bakması lazım, bir bilmesi lazım. Bu kanıta dayalı bir şey mi? Bir işe yarayan bir şey mi mesela? Doğru bir şekilde incelemek, bilime aslında bakmak bir taraftan. Bu önemli. Aile içinde de çocuğu yetiştirirken hani eleştirel düşünebilmesini sağlamak, doğru kararı aslında kendi başına alabilmesini sağlamak, bunlar kıymetli. Ki hani böyle bir aslında grubun ya da bir akımın peşinden gitmesini, trendin hani koyun gibi aslında gidiyoruz aslında arkasından bakmadan hani bu neymiş ne değilmiş diye. İyice analiz edip aslında doğru mu değil mi bakabilmesi. Büyütürken bir taraftan tabii ki ahlaki değerler, inançlar doğrultusunda yetiştirmek. Burası da çok kıymetli. Yani ki o boşluğu dolduracak olan o. Yine aile vakitlerine Sürekli aslında sağlamak, annenin babanın çocukla özel ilgilenmesi, o vakiti ona ayırması. Çocuk öyle sağlıklı gelişiyor ki bunlara zaten ihtiyaç bile duymuyor süreçte. Ha, tabii ki psikiyatrik rahatsızlıklar olabilir. O zaman da gerekli tedaviyi zaten sağlıyoruz.
Hemen bir psikiyatriste gidecek.
Yani
Şimdi e, mesela bu tip akımlar çok fazla dedik. Özellikle sosyal medyanın etkisi de çok fazla. Çünkü dediğiniz gibi e, elimize telefonumuzu, tabletimizi aldığımızda önümüze bu tip uyaranlar gelebilir. Aa o neymiş diye girdiğimizde de kendimizi orada da bulabiliriz ki boşluktaysak çok daha fazla bu. Peki diyelim ki şu an seyircilerimiz bizi izliyorlar ve işte ben de böyle biriyle konuşuyordum ama Hakan Hoca e, nasıl kurtulabilirim ben? Ne yapayım? Yani neye dikkat edeyim de bunun boş bir şey olduğunu anlayayım dediği zaman bir ipucu var mı orada?
en azından önce bir kanıt incelesinler, bir baksınlar. Yani böyle koyun gibi gittiğimiz, çünkü bir yandan aslında inanç değerlerinize aykırı olan bir şey aslında yapıyorsunuz farkına varmadan. Aslında sizin geçmişte böyle bir insan değildiniz. O grup sizi oraya yönlendirdiği için yapıyorsunuz. Önce bunun bir farkına varmak. Kendinizle uyuşuyor mu, içinizde hani uyuşmayan bir şeyler hissediyor musunuz? O varsa, bir şüphe varsa oradan aslında tutunup onu aslında incelemeye çalışmak. Dışarıdan eleştirel bakmak. Ya biz ne yapıyoruz burada? Ya bu dışarıdan bakan bir insan ne düşünüyor mesela? Şu an çığlık atıyoruz.
Evet. Evet.
Yok işte belli sayılar söylüyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz. Bilimde yeri var mı? Yani bir, bir insan bundan bir şey elde etmiş mi? Elde eden tabii ki baştaki kişiler. <laughs> Onlar bunu sunanlar.
Mesela o maddi bir kazanç değil mi? Ya bir aldatmaca ve sahtelik var ortada.
Tabii. Var. Kesinlikle var ve buna inanıyorlar.
Ve hocam şey de olabilir. Mesela işte öyle bir kampa gittim. yirmi kişi var. E bunun on beşi onların e, oyuncuları olabilir. Yani bir tiyatronun içinde siz tek kişi olabilirsiniz.
Başta belki öyle, belki sonra gerçekten sayı da artıyor olabilir.
Değil mi?
<laughs> O da olabilir yani.
Kesinlikle. Yani e, biraz onun farkına varmak gerekiyor. Yani sağına dönüyorsun, aa çok şifa buldum, soluna dönüyorsun, şifa buldum ama e, onlar gerçek mi acaba, değil mi?
Varmak lazım. Gerçek var.
Orayı da sorgulamak gerekiyor.
Tabii rol, rol olabilir. Herkes rol yapıyor yani. Oyun oynuyor olabilir aslında orada.
Hı hı.
Bu
İşte diriliş kampları, çığlık kampları, işte şifacılar. Mesela cadılık eğitimi nasıl bir şeydir hocam?
Evet, mesela neye hizmet ediyor mesela? Bu da beni aslında sorgulattırdı mesela. Düşündüm.
Evet.
Yani ne yapacak? Cadı olup ne yapacak? Büyü mü yapacağız? Hani sihir mi öğreniyoruz? Hani böyle bir zarar verme amacında mıyız aslında? Muhtemelen böyle. Belki de hani o zarar gör, bize zarar yani getiren kişilere bir şeyler yapmaya çalışıyoruz kendi içimizde. Adaleti farklı şekilde sağlamaya çalıştığımız için de oraya gitmiş olabilir.
Mesela Mimar Ece Gürel e, çerçevesinde başladık ya konuya. Yani e, onun hayatını kaybetmesiyle tekrar gündeme geldi ve ne oluyoruz, nereye gidiyoruz, nasıl oldu bu dedik. Yani şimdi vefatla sonuçlanması da belki istemeden bu çarkın içine girdi ve sonrasında işte sorular, sorular, sorgulamalar ve cevap bulamadığı için de e, o ormana yürüyüşe gidip bir şeyler yaşamış olabilir, değil mi? Yani
Tabii belki işte en son psikotik atağa girdi. Belki manik atağa girdi artık böyle hani o an kendini kaybetti.
evet.
O tam o spiritüel çılgınlık dediğimiz o.
Hı.
Belki ben evrende özelim imajına kapıldı. Artık ben çözdüm olayı. Evrenin manasını anladım, kapıldım deyip öyle bir yola gitmiş olabilir.
Tabii çok kötü bir sonuçlanan bir olay ama hani bizim bundan ders çıkarmamız lazım aslında. Hani devletimiz olarak gerçekten bazı regülasyonlar, yasal düzenlemeler yapılması lazım. Ya bu kişiler böyle istediği gibi hani böyle ya, yani ne bileyim ben şuyum, ben şu şuyum, işte şu mesleğe sahibim falan gibi duyuramaması, reklam yapamaması lazım.
Kesinlikle.
Bunu kısıtlamak, hatta yani yasaklamak lazım açıkçası.
Kesinlikle yasaklanması gerekiyor ama her şeyin temeli aile olduğu için öncelikle anneler, babalar çocuklarıyla güzel vakit geçirecekler.
Esas düzenleme.
Siz her defasında altını çiziyorsunuz. Ee, ne olur kırk beş dakika bile olsa günde vakit geçirelim, değil mi? Yemeğimizi birlikte yiyelim. Yiyemiyorsak birlikte sohbet edelim. Ve birazcık da o manevi boşluğu dolduralım. Biraz sabredelim, tevekkül edelim, dua edelim. Ee, inşallah da bu tip kötü sonlarla karşılaşmayalım, böyle haberlerde paylaşmayalım. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ayaklarınıza, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Efendim biz bugün doçent doktor Hakan Öğütlü ile birlikteydik. Çocuk ve ergen psikiyatristimizle işte bu spiritüel akımlardan bahsettik. İnsanların sağlığını ve ruhsal sağlığını da özellikle nasıl etkilediğini ve nasıl kötü sonuçlara yol açtığını sizler için konuştuk, paylaştık. Günaydın hafta sonuna nokta koyuyoruz. Yayınımız arkadaşım Nihan Koyuncu Yontar'ın sunduğu yine ülkemizden ve dünyadan haberleri aktardığımız bültenimizle devam edecek. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.